Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere köklü sayıların yaklaşık değerini nasıl bulabiliriz? Bunun yöntemini göstermek istiyorum. Bunun için 3 tane soru hazırladım. Kök 40, kök 75 ve kök 111'in yaklaşık değerini beraber bulmaya çalışacağız. Bu öğrendiğiniz metot ile bütün köklü sayıların yaklaşık değerini çok ufak bir yanılma payıyla bulabilirsiniz. Evet, kök 40 sayısı ile başlayalım. Öncelikli olarak kök 40'ı ortaya alıyoruz. 40'tan önce kökten kurtulabilen karesel sayımız kaç? 36. Bu tarafa kök 36 yazıyoruz. Evet, 40'tan sonra da 49. Buraya da kök 49 yazıyoruz. Şimdi şunu biliyoruz. Kök 40, kök 36 ile kök 49 arasında. Kök 36 6'ya eşit. Kök 40. Kök 49 da 7'ye eşit. Yani kök 40 6 ile 7 arasında bir sayı. Kök 40 6 ile 7 arasında bir sayı. Yani 6 virgül bir şey. Şimdi bu virgülden sonraki kısmını nasıl bulacağız? Onu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi 36 ile 40 arasındaki fark kaç? 4. 40 ile 49 arasındaki fark kaç? 9. O zaman yapmamız gereken işlem 4'ü 4 artı 9'a bölmek. Yani 4 bölü 4 artı 9 13. 4'ü 13'e bölüyoruz. Buraya bir 0 attık. Buraya bir 0, bir virgül. 40'ın içerisinde 13 kaç kere? 3 kere. 3 çarpı 13 39 çıkarttık. 1 0 attık. Onun içerisinde 13 yok. Bir 0 daha attık. Buraya da bir 0 attık ve bölmeye devam ediyoruz. Kaç kere? 7 kere. 13 çarpı 7 91 çıkarttık. 9. Yani yüzde birler basamağına göre yuvarlayacak olursak 6,31. 6,31. Evet. İsterseniz şimdi hesap makinesiyle bunun doğruluğunu kontrol edelim. Kök 40 eşittir diyelim. Yaklaşık değerini göstersin bize. Evet, gördüğünüz gibi 6,32. Biz kaç bulduk? 6,31 bulduk. Gördüğünüz gibi çok yakın bir değerini bulmuş olduk. Şimdi pekiştirme adına birkaç örnek daha yapalım. Kök 75'i bulmaya çalışalım şimdi. Kök 75 yazdık. 75'ten önceki en büyük karesel sayımız kaç? 64. Kök 64 yazdık buraya. Kök 64. 75'ten sonra da 81. Kök 81. Evet.
Kök 64 dışarıya 8 olarak çıktı. 8. Kök 75 yani kaçla kaç arasında? Kök 81'de 9 olarak dışarı çıktı. Yani kök 75 8 ile 9 arasında bir sayı. 8 virgül. Biz esas bu virgülden sonraki kısmıyla ilgileniyoruz. Şimdi yaptığımız şey şuydu. 75 ile 64 arasındaki fark kaç? Burada 11. Burada 75 ile 81 arasındaki fark kaç? 6. O zaman 11'i bölüyoruz. Neye? 11 artı 6 17'ye bölüyoruz. Bir sıfır attık. Buraya bir sıfır, bir virgül koyduk ve bölme işlemimizi yapıyoruz. 110 içerisinde 17 6 kere. 17 çarpı 6 102. 102 çıkarttık. 110'dan 102 çıkarttık. 8 0. 80 içerisinde 17 4 kere. 17 çarpı 4 68. Çıkarttık. 2 12. 120'nin içerisinde kaç kere? 7 kere. 17 çarpı 7 119. Çıkarttık. 1. Yani yüzde birler basamağına göre yuvarlarsak 8,65. Evet. İsterseniz öbürünü de yapalım. Ondan sonra hesap makinesiyle kontrollerimizi yapalım. Bir kere daha yapıyoruz. Kök 111. 111. Kökten kurtulan sayımız bir önceki 100. Kök 100. 100'den sonra 121. Kök 100 dışarıya 10 olarak çıktı. Kök 111 yazdık. Buraya kök 121 de dışarıya 11 olarak çıktı. Yani kök 111 10 ile 11 arasında bir sayı. 10 virgül kaç ama? Yani 10,1 mi 10,9 mu? Yaklaşık değerini bulmak istiyoruz. Evet. Yapmamız gereken işlem 100 ile 111 arasındaki farka bakmak. 11. 111 ile 121 arasındaki farka bakıyoruz. Aradaki fark 10. O zaman 11'i bölüyoruz. 11 artı 10 21'e. 1 0, 1 0, 1 virgül. 110'un içerisinde 21 kaç kere? 5 kere. 21 çarpı 5 105. Çıkarttık 5 0. 50'nin içerisinde 2 kere. 42 çıkarttık. 8 bir 0 attık. 80 içerisinde 21 kaç kere? 3 kere. Yüzde birlere göre yuvarladık. 10,52. Evet. Son yaptığımız iki örneğinde yaklaşık değerini hesap makinesiyle bir bakalım. Doğru hesaplamış mıyız? Kök 75.
Kök bilimsel hesap makinemizde kök işaretini koyduk. İçerisine 75 yazdık. Eşittir. Kök 75 5 kök 3'e eşit tabii ki. Ama biz ondalık olarak yaklaşık değerini istiyoruz. 8,66. Biz kaç demiştik? 8,65. Gördüğünüz gibi çok yakın değerini bulabildik. Son olarak kök 111'e bakalım. Kök 111. Evet. Yaklaşık değerimiz eşittir 10,53. Biz kaç dedik? 10,52 dedik yaklaşık değerine ve bunu da bulmuş olduk. Evet, umarım bu yöntemi öğrenmişsinizdir. Bundan sonra artık köklü sayıların yaklaşık değerini kolaylıkla hesaplayabileceksiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.